Bu video parametre ve favori aktarımında seçilebilir önceden hazır transfer setleri kullanarak gelişmiş parametre transferini anlatmaktadır. Kat planında iki duvar bulunmaktadır. Bir bölme duvarı ve bir strüktürel duvar. Tabakaları, kompozit yapıları ve ID'leri birbirinden farklıdır. Araç çubuğunda pipeti aktive edin veya alt tuşuna basın ve parametrelerini almak için strüktürel duvarı tıklayın. Araç çubuğundan enjeksiyonu aktive edin veya CTRL veya Mac'te Command artı Alt'a basın ve kursörü bölücü duvarın üzerine getirin. Tüm ayarları transfer et etiketli bir yüzer tuş ekrana gelir. Duvara parametreler eklemek için üzerine tıklayın. Gördüğünüz gibi tüm parametreler strüktürel duvarla uyumlu olacak şekilde değişirler. Değişiklikleri geri alalım ve parametre eklemeyi tekrar edelim. Ancak bu sefer tüm setlerin listesini göstermesi için ekrana gelen etiketi tıklayalım. Burada kullanılabilen önceden tanımlı parametre transfer setlerini görebilirsiniz. Tüm ayarları transfer et standarttır. Bu set elemanlar arasında aktarılabilecek tüm parametrelerin uygulanmasını sağlar. Şimdi ID katman hariç bırak setini seçin. Bu seti kullanarak strüktürel duvarın tüm parametrelerini ancak bu sefer katman ve ID'yi hariç tutacak şekilde uygulayabilirsiniz. Not: burada en son seçtiğiniz set bir sonraki parametre transferi için standart set olur. Bir başka örneğe göz atalım. W02 penceresinin parametrelerini alın. Enjeksiyonu aktive edin ve en son kullanılan ID katman hariç bırak seti ile parametreleri W01'e aktarın. Görebileceğiniz gibi pencerenin tipi ve ölçüleri değişti. Ancak ID hariç tutuldu. Bu işlemi geri alalım ve tüm ayarları transfer et parametre transfer setini seçelim ve ID'de dahil olacak şekilde tüm ayarları uygulayalım. Şimdi favorilerin parametre transferi ilgili değişikliklerine bakalım. Favoriler paletini açalım. Diyaloğun üst bölümünden liste görünümünü ve strüktür klasörünü seçelim. Kat planındaki duvarlardan birini seçin ve duvar temel favori elemanını çift tıklayın. Veya listeden seçip uygulayı tıklayın. Görebileceğiniz gibi duvarların tüm parametreleri favorilere uygun olacak şekilde değiştirilir. Değişiklikleri geri alın.
Duvar temelin hala favori listesinde seçili olduğundan emin olun ve uygulama tuşunun yanındaki oku tıklayın. Açılan menüde parametre transfer setlerini de bulabilirsiniz. Önceki adımda eleman transfer ayarlarında standart olarak tüm ayarları transfer et seçili olduğundan tüm parametreler uygulandı. Bu satırın başına bir yıldız ile işaretlenir. Eleman transfer ayarları başka bir filmde anlatılmaktadır. Şimdi ID katman hariç bırak setini seçelim. Bu adımda plandaki duvara ID ve katman dışında favori elemanı tüm parametreleri uyguladığımızı görebilirsiniz. Parametre transfer setleri ve eleman transfer ayarlarına da favori elemanları sağ tuşla tıklayarak erişebilirsiniz. Bu yeni parametre transferi setleriyle enjektör veya favoriler kullanarak transfer edilecek elemanlar arasında serbestçe seçim yapabilirsiniz.